Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün size sarı süpürgenin hakkında kırık yerlerini, bozuk kırık yerlerini falan göstereceğim arkadaşlar. Bozuk çalışmayan şeylerini falan da göstereceğim. Bakın şu süpürgenin, bakın şu mandalına, bakın yarısı kırılmış. Bakın bir buraya bakın. Bir de buraya bakın. Bakın orası kırılmış. Bir de arkadaşlar bu sarı süpürgenin şu babam bunu babaannemgilden almış. Yani bu orijinal, bak bu yani babaannemgilden almış. Süpürge o zaman geldiğinde fişi upuzunmuş. Ama şuradan kesilmiş galiba. Babam da buna farklı bir fiş takmış o zaman bakın. Orijinal değil. Bir de arkadaşlar bu fiş sarma özelliği bozuk. Kullanım kılavuzunda internette her şeyi yazıyor. Fiş sarmıyor. İçinde makarası yanlış yere dolanmış. Fiş. Bir de arkadaşlar süpürgede bakın şu bir maşalarını açalım arkadaşlar. Bundan sonra da bir tane bilgi videosu gelecek. Bakın. Şöyle bir yanına koyayım ben. Buna bir bekleyin arkadaşlar. Koyayım. Bakın bir de. Bakın şu kısmında böyle bir tutma sapı varmış. O da şu an bakın şurada. Şuraya bağlıymış. Şuraya. Şu üst bölüme bağlıymış. Ama o da şu an kırılmış. Bakın arkadaşlar bir de makarasının yeri de var. Bak fiş sarmıyor demiştim ya. Bakın şurada makarası. Bir de arkadaşlar bunun bu 1800 watt gördüğünüz üzere. CX7620 eski model. Üretimi durmuş bir süpürge. Bakın böyle kağıdımız da burada bulunuyor. Bu süpürgede şey olmuş bir de. Süpürgenin şu ayarı çalışmıyor.